şimdi Rebiyül Evvel ayı. Bugün bir ya. Bakın her sene olduğu gibi gene Rebiyül Evvel ayı girince işte şunları şunları yapmalı, şöyle yapmalı falan filan. Gene sosyal medyada dolaştırıyorlar onu. Dolaştırıyorlar. Efendim Muhtebe kitaplarında biz böyle bir şey rastlamadık. Mesela ee, ilk ilk 10 günü için Ramazan ayı için, Recep ayı için, Muharrem'in belli günleri için, e, Şaban ayı için belirlen faziletler var. Ama Rebi'ül evvel ayı girince, işte şunlar şunlar yapılır, böyle böyle yapılır falan, böyle bir şey biz rastlamadık. Hadis-i şerife de rastlamadık. Din büyüklerinin kitaplara da rastlamadık. Ee, şimdi, bazıları diyecek ki, efendim biz kitapta rastladık, doğru. Kitab, e, kitabı yazan kim, aktören kim, onları söyleyen kim, biz ona bakarız. Hatta bazen mesela bize e, dinleyicilerimizden efem diyor e, işte maille soranlar oluyor. E, böyle bir kitap var. Mesela i̇şte, kitabın orijinali biliyoruz. Orijinali ya Farsçadır ya Arapçadır. Orijinali muhteberdir. Biz hemen soruyoruz kim tercüme etmiş? Ehil mi, nahil mi? Efendim yani işte Arapça bilen, Farsça bilen birisi. Arapça ve Farsça bilen birisinin tercimesi yetmez. Eğer bir kitap, Arabi bir kitap ve fıkıh kitaplarından, temel kitaplardansa bunu birisi, Arapça iyi bilen birisi tercüme etse. E olmaz mı? Olmaz. Mesela Arap kökenli olup ana dili Arapça olan papazlar var. Öyle Arapça biliyorlar bunlar. Ana dillerde Arapça. Arap dili ve edebiyatını da biliyorlar. Bunlar tefsir kitabı yazamaz mı? Hı? Yazabilir. Muhtemel olur mu? <laughs> Muhtemel olmaz. Çünkü iman olmadığı müddetçe, iman doğru olmadığı için ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın muradını onu anlaması, kavraması mümkün değil. Arapça bir vasıtadır. Arapça bir vasıtadır. Ama her Arabi bilen alim değildir. Bunu iyi bilmek gerekir. Dolayısıyla efendim Arapçası çok iyi. Doğru olabilir. Hiç, sadece Arapça değil. Efendim İngilizcesi mükemmel. İşte adam İngiltere'de kaldı, Amerika'da kaldı falan mükemmel. İtiraz etmiyoruz. Ee, e, bir tıp kitabı tercüme etti. Bir doktor edin aldığı zaman o tercüme edenin yedi sülalesini herhalde Ahmet okur galiba. Niye? Adam tıp akıllı sokmamış şey yani anatomiyi bilmiyor. Nasıl tercüme edecek ki onu? tercih edecek. Her ilimde böyle. Veyahut da adam ee, diyelim ki hani yabancı diller konusunda bütün diller ancak çok iyi biliyor. Ama bilgisayar kullanıcısı, bilgisayarla alakalı yazılan bir kitap bu adam tercih etmiş olsa bir işe yaramaz. Onu kullanan kimse der ki bu adam ne anlatıyor? Bu adam ne anlatıyor? E, dolayısıyla efendim ee, mübarek ayların, mübarek günlerin faziletlerini bildiren muteber temel kitaplar var. Bu muhteber temel kitaplarda bir şey bildirilmemişse, bir şey bildirilmemişse onu sosyal medyada yaymak çok büyük vebaldir. Bize geliyor mesela Google amcaya giriyor, Google amcadan bulduğunu gönderiyor. Nereden buldun bunu? Hatta bir tanesi, siz dedi işte Türkiye Gazetesi'ndeki yazınızda böyle böyle yazıyorsunuz dedi. al ki dedi şu kitapta böyle yazıyor. E benim böyle vaktim olmuyor herkese de cevap vermiyorum falan dikkatimi çekmişti falan dedim o dediğin kitabın aynı şekilde orijinali fotokopisini çekerek gönderebilir misin o dediğin yeri madem ki böyle bana aynı şekilde e, kitabın yani muhteber bir kitap onun orijinali yani sonra ne çıktı fiyasko çıktı Google girmiş. Herhangi bir sitede orada birisi aynı şekilde şu kitap demiş. E dedi orada gördüm falan. Ama dedim bize yazar öyle demiyorsun. Bu kitapta böyle yazıyor. Siz neye ne böyle yazıyorsun? kitabı da görmemişsin. Kitabı da görmemişsin. İşte o zaman Seyyid Abdülhakim Arvansi Hazretleri'nin o sözü hatırıma geliyor. Edeb bilmek edep haddini bilmek. Bir de Şahın Akşemen Hazretleri'nin bir sözü var. Bu yolun başı edep, ortası edep, sonu da edep. Bir edep olan da İmam Rabbani Hazretleri'nin sözü bir edep olan yani edep olan da vasıl Allah olamaz yani Allah rızasına kavuşamaz. Önce edep, önce edep, önce edep. Edep yoksa a -a. ortada herhangi bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla mesela şey var hocam sözünüzü kestim özür dilerim. Mektubat kitabı. İmam Hazretleri'nin diğer başka eserleri onun adı altında yayınlanıyor. Şimdi sizin dediğinizi çok iyi anlayabilmek için eğer yani mümkün olsa da herkes görebilse. Mesela Hüseyin Efendim çevirdiği, Türkçeye çevirdiği mektubat var. Bir de mektubat adı altında yine İmam Rabbani Hazretlerinin de başkalarının çevirdikleri var. Ya Bir aradaki fark keşke herkes görebilse. Yani bir kere zaten e, tamamen parça bilmekle, Arapça bilmekle de alakalı bir konu değil. Öbürü tasavvufla alakalı hal, şey. Ya Mustafa Bey, e, şimdi sen edebiyat mı Şimdi İbrahim Hakkı Erzurum Hazretleri, İsmail Fakırlı Hazretleri'nin talebesi, üstadı belli. Bu zatın marifetname isimli bir kitap var. Bu marifetname isimli kitapta bu zat kısmen fıkıh. Git kal bilgisi de var kelam kız ben. Fıkıh bilgisi var. Ondan sonra anatomi var. Tıp. Sonra astronomi var. O kitapta. Yani e, astronomi girince matematik çok kuvvetli olması lazım. Fiziğin, kimyanın çok kuvvetli olması lazım. Ve bu kitapta tasavvuf da var. Ben daha o zaman milletimde çalışıyordum. Çünkü birçok tercimeler oldu, sadeleştirenler oldu falan. O sadeleştiren bir ekip te te sadeleştirmiştim bu O ekipten bir tanesi. Ya dedim insaf sahibiymiş. Hatırıma gelince dua ediyorum adamcağıza. İnsaf sahibiymiş. Başaramadık dedi adam. Ya. Ekip ekip. Çünkü dedi bu kitapta bunlar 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 var dedi. Biz bunlara ince gidip bilmiyoruz bilmediği şeyde bir tane bizim de uzun sıra e, sure demiyor, Suriye'de yoksa Mısır'da mı kaldı yani Arapçası e, orada tahsil gördü Arapçası çok iyi bu e, Hüseyin Hilmi Ahmet Ahmetullah Atalale ya yayınladığı Arabi kitaplardan teshil menafi hastalıklar bahsini anlatan bir kitap var peki böyle konuşuyoruz dedim ki bunu tercüme edebilir misin bunu tercüme edebilir misin? E şimdi o haddini biliyor. Dedi ki çok iyi bir doktor bu. Mütahsız ama. Anatomiyi iyi tanıyan, iyi bilen. Ve biraz da aynı şekilde geneksel tıbbı bilen, onlarla merak sarıp da onları da öğrenen birisini getir. Ben orada yazıları söyleyeyim. O da tıp ben şey yapsın. Tercüme ederiz o zaman dedi. Birisi de onu Türkçe olarak ifade etsin. Ha, Bir Türkçe de iyi bilen bir Tabii. Türkçeyi de iyi bilen birisi yani. ifade itibariyle da iyi bilen. Yani Türkçedeki deyimleri falan da iyi bilen. Evet. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi Teala'yla hayattayken biz o zaman da falan yok. O, Türkiye gazetesinde çalışıyoruz. Hayattaydı. O kapı açılmıştı yani suvari olarak arz ediliyordu. E, mesela bizde bir şey var. Atasözü gibi kullanıyoruz. E, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur. E, bir hadis-i şerif arasında kitaplarda bir konu araştırırken e, şimdi e, piyasada kelime kelime tercüme edilmiş. Yani biz de az buçuk ay içinde lügata bakarak bakıyoruz falan tercüme. Ya bu gözden ırak olan, evet. gönülden ırak olana o kadar yakık ki. Ama bunun adı ne olduğunu bilmiyoruz. Hüseyin Hilmi Efendi de rahmetullahi hayatta olduğu için. E, bu hadis-i şerife e, böyledir diyebilir miyiz? Bu hadis gözden ırak olan, gönülden de ırak olur diye cevap geldi. Murat o zaten diye. Ha, o zaman ben anladım. E, şimdi eee Mübareklerin Hüseyin İlmi Efendi'nin rahmetullahi hali bazı şeylerine itiraz ediyor. Efendim metinde o yok. Halbuki muradı anlatıyorlar. Mesela tefsirde de murad-ı ilahi tabiri kullanılıyor. Hadis-i şeriflerde de murad-ı Resulullah kullanılıyor. Oradaki murad nedir? Yani senin kullandığın lisanda, dilde buna ne denir? Göz görmeyince gözden Gözlük ırak olur. Gö göz, gözden, gözden ırak olur. Gönülden de ırak olur. Bu hadis-i şerif işte. Tamam mı? böyle şey yapmışlar. Yani sen o hadis-i şerifi tercüme ederken böyle tercüme edeceksin. Ama benim kelime kelime tutmuyor. Ya kelime kelime değil arkadaş. Hadis-i şerifteki murat ne? O önemli. Ayet-i de öyle. Ayet-i de öyle. Evet, dolayısıyla e, dini konularda, dünyevi konularda bile insanlar kandırmak aynı şekilde uygun olmadığı gibi dini konularda olmayan bir şeyi, muteber kitaplarda yoksa, olmuş gibi her tarafa yaymak, dağıtmak, ya vebalistler, veba vebal ne iştir bu? Toprağın altında soracaklar mı hemşerim? Mesela, e, yani böyle bir vazife e, e, verildiği için en büyükleri ihsan etti, Allah'a, u şükrediyoruz. şükrediyoruz. Senelerce aynı şekilde meşgul ettiriyorlar. Emer abilerin bir sözü, ta e, Cağaloğlu'nda gazetedeyken, toplantılarda, nakleden aziz olur, kendinden konuşan zelil olur. Nakleden aziz olur, kendinden konuşan zelil olur. Dedim, ne demek istiyor? Kitaplarda var bu. Onun izahı da var. İslamiyet nakil dinidir. İlk nakledenler kim? Eshab-ı kiram. Soruyorsun işte, abdest nasıl alınır? Çok sevdiğimi bir gün gördüm. Abdest alırken işte kolları böyle yıkıyordu, yüzünü böyle yıkıyordu, başını böyle mesetti. Hatta parmaklarını şöyle tutuyordu. Bu ne? Nakil. Nakil tabii, nakil. Tabi'in kitapları yazarken Eshab-ı kiramdan falan arasladım. Bir gün sordum. Ya İmam Hasan Hazretleri'ne gelmişler demişler ki efendim iblis diyor ki allah Teala sana kıyamete kadar aynı şekilde mühlet. Kıyamette diyor benim diyor cezam bitecek ben affolacağım. Gelmişler sormuşlar ya böyle diyormuş. İblis öyle midir? Hani kadar kıyamete kadar. Kıyamete kadar, kadar. kalkıyor Basra'ya gidiyor. Yaşlı bir zat varmış Eshab-ı Kiram'dan. Eshab-ı Kiram'dan beş altı kişi gördü. Onun için tabiinin tabiindendir. Ee, İmam, Azon, İmam Azon, Ali, Hazretleri. E şimdi adam diyor ki o da insan. Onun ahmak herif. O Eshab-ı Kiram'ın peygamberimiz göreni gördü. Hadis-i Şerif'le de o asır kıymetli bir asır. Sen nasıl onunla aynı o insan? O insan da sen nesin bilmiyorum. E, gidiyor o zaten. Diyor ki efendim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alırken gördünüz mü? Veya bu konuda aynı şekilde mesela iblis diyormuş ki işte kadar o kadar kelimesiyle hani dirseklere kadar ifadesi geçiyor ya evet. yıkamak kolu evet. onu hiç gördünüz mü ve bu konuda bir şey buyurduğunu duydunuz mu Dirsekte bitiyor mu <laughs> yoksa dirsekten sonra devam ediyor yani mu yani buraya bantlayacağız dirseği evet. geçirmeyeceğiz mi onlara buyuruyor ki defalarca gördüm defalarca gördüm abdest alırken e, genellikle mesela hesabı kılan peygamberler çok sevdiğim bir gün abdest alırken gördüm çok sevdiğim bir gün buyurdu ki diye başlarlar gördüm buyuruyor Gördüm. Böyle kollarını yıkarken dirsekleri geçirirlerdi. Ama ifade dirseklere kadar. Dirseklere kadar. Hatta buyururlardı ki geçirin. İmam Azuban Hazretleri bunu işitince şeytan hapı yuttu buyuruyor. <laughs> kadar ifadesiyle orada sınırlı kalmıyor. Çünkü Resulullah Efendimiz Taciye o dirseği geçiriyor yıkarken. Yani o iblis o kadar kelimesine takılmış, ben diyor kıyamette bitecek benim aynı şekilde şeyim, azabım falan filan, bitmeyecek diyor. Son, aynı şekilde devam edecek galiba. Yani e, Rebu'l-Evvel ayını e, ha. girmiş Ha, Dolayısıyla Rebu'l-Evvel ayını giydik. Cenab-ı Hak hayırlı, mübarek evet, erisin. Bu cuma değil, öbür cuma. <laughs> evet. Mevlid kandili. <laughs> kandili. Rebu'l-Evvel ayında bir Mevlid kandili var. Evet, Mevlid kandili var. Übar. Ama Hani o Google'da bulunan şeyi burada yaymanın bir alemi yok. En hazırlık yapacaksan Peygamber Efendimiz e, e, tamam hani tatbikat itibariyle Rebiyül Evvela'yı girince e, devlet olarak mesela el -Bir sultanı yaparmış öyle evet. e, şenlikler yaparlarmış, alimler dağıtılmış yemekler verilermiş tamam bunu yap. ay şey önceden başlıyorlar. Bunu yap ama e, kitabi olanı naklet, kitabi olan olmayanı nakletme. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.